Merhaba arkadaşlar, hepiniz IstUdEnt TV'ye hoş geldiniz. Bugün Bahar Şenlikleri 2024'ün ikinci günündeyiz. Şimdi de cıvıl cıvıl, rengarenk bir workshop'a geldik. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz burada?
Merhabalar, biz Hayvanseverler Think ve Cut Paper ortak olarak düzenlediğimiz bir etkinlik olan Resim Çarkı Atölyesi'ni düzenliyoruz burada. Resim Çarkı'nda ilk çevirdiğinizde gelen hayvanı, ikinci çevirdiğinizde de gelen nesneyi kullanarak sizden bir şey yapmanızı istiyoruz. Şu anki senaryoda at ve çatal içeren bir şey yapmakta aslında. Ama buradaki olay şu ki sizi kısıtlayan tek şey sadece çıkan nesneler. Onun haricinde istediğiniz her şeyi yapmakta özgürsünüz. Yani at ve at şeklinde bir çatal veya çatal kullanan bir at da olabilir.
İzmir Ekonomi Üniversitesi E-Spor Kulübü'nün yanındayız.
Merhabalar. Bugün Bahar Şenliği'ndeyiz. Biz de üniversitemizi Valorant, LoL, CS tarafında temsil ediyoruz.
Siyaset Platformu Kulübü ile bir beraberiz. Nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz?
Merhabalar, çok teşekkür ederiz. Çok iyiyiz. Bizler Siyaset Platformu Kulübü olarak anılarıyla siyaset etkinliğimizle birlikte 2000 yıl öncesi ülkemizin önde gelmiş siyasileri sözleriyle ve maskeleriyle hatırlıyoruz. Ve arkadaşlarımızla eğlenceli ve bir o kadar da öğretici zaman geçiriyoruz.
Çok şahane gözüküyor. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin arkadaşlar. Bonjour, je m'appelle sinecan. Şimdi de Spor ve Rekreasyon Kulübü'nün Dev Jenga oyununa tanıklık ediyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz?
Biz Galatasaray Kulübü olarak birkaç tane oyunumuz var. Oyuncu tahmin etme var. Farklı liglerde, farklı takımlarda oynayan oyuncuları tahmin ettirmeye çalışıyoruz insanlara.
Şimdi de bir başka kulübümüzle beraberiz.
Türk Dili ve Tarihi Araştırmaları Kulübü olarak tarih simülasyonu yapıyoruz ve yaşanmış tarihi olayları tekrardan canlandırıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Merhaba.
İkinci gün heyecan devam. Her zamanki gibi kılıçlar, genel standımız, her şeyiyle eğlendirmeye ve eğlenmeye çalışıyoruz. Alt Kültür Kulübü diye geçiyor. Genel anlamda tüm medya ürünlerini bulabileceğiniz, yani basit tek bir film izleyen adamdan hayatını, anime, oyun, dizi her şeyi harcamış insanlara kadar devam ediyoruz. Bahar Şenliği'ndeki etkinliğimize spesifik olarak elimde gördüğünüz sünger kılıç. Eğlendirmek istiyoruz insanları.
Peki burada bir sürü oyunlarınız var. Gelenlere bu oyunları mı oynatıyorsunuz?
Bu oyunları şu anda daha çok tanıtıyoruz. Çünkü daha uzun süren oyunlar ama Magic kartlarımız var. Burada kart oyunları oynamaya da devam ediyoruz. Bir yandan arkadaşlarım hatta orada şu an kartları düzenliyorlar. Dagori de burada daha çok savaşıyoruz, eğlenmeye devam ediyoruz yani.
Şimdi de İzmir Ekonomi Üniversitesi izcileriyle beraberiz ama kimse yok mu? Anladığım kadarıyla buradalarmış. Merhaba arkadaşlar, keyifler nasıl?
İyi. İyi, hafta sonu kampa gidiyoruz. Çok heyecanlıyız.
IstUdent TV ile Bahar Şenliği'ndeyiz. Oyun geliştirme takımının yanındayız. Oldukça geniş bir standla yanımızdalar. Arkada bilgisayarlar var. Neler yapıyorsunuz?
Bugün 3 adet şirketimiz var. Birkaç arkadaşımızla beraber geliştirdikleri oyunları sergiliyorlar. Oyun demolarını oynatıyoruz. Hem oyun kültürünü öğretiyoruz hem de insanlara oyun geliştirmenin aslında Türkiye'de oyun da geliştirildiğinin mesajını vermek istiyoruz.
Şimdi de Sualtı Kulübü ile beraberiz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Bu etkinlikte Bahar Şenliği'nde biz de bir ödüllü dart yarışması hazırladık. Birincilerimize, ilk 5'e giren arkadaşlarımıza su altı ile ilgili ödüller veriyoruz. Kulüp olarak da dönem boyunca eğitim dalışları, deneme dalışları ve sportif dalışlar gerçekleştiriyoruz.
Merhaba Batuhan Başkanım.
Merhaba.
Şimdi Bahar Şenliği'nde Öğrenci Konseyi'nin standındayız.
Evet.
Neler yapıyorsunuz Bahar Şenliği'nde?
Neler yapıyoruz? Aslında buradaki tek amacımız bu standı oluşturarak arkadaşlarımızla etkileşim kurmak istiyoruz. Arkadaşlarımıza ulaşmak istiyoruz. Yeni kurulduk. 12.000 öğrenciyi temsil ediyoruz burada. Olabildiğince arkadaşlarımıza ulaşmak, öğrenci konseyini tanıtmak, öğrenci konseyinin üniversitemiz logolu ürünlerinin çekilişini ve hediyelendirmesini yapmak. Bu noktada mezuniyet balomuzla ilgili bilgi vermek istiyoruz.
Yok, haber vereyim süreyi.
Yok, biliyorum.
Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. Thursday night and we in the spot. Don't believe it, just right.
Minareler uzanmış gökyüzüne.
Ah ben bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezar.